Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir kardeşim. Bakıyorsun ekranda 15 BGL'miz var. Bu girişi 3 kere yaptık. Yeter artık. Ne yapacağız? Bu videoda 30 yapmaya çalışacağız kardeşim. Nerede başlayacağız? Birlikte. Birliğin şu anki güncel linki birlik reme 58. Eğer ki linkimiz ban yerse birlik reme 59, o da ban yerse birlik reme 60 diye devam ediyor. Tamam, bir tane şanssız dostları bulduk kardeşim. Bakalım göreceğiz. Bir kaçla başlasak ya? Bir 100'le başlayalım, tamam mı? 100'le başlayalım. Oğlum ben de... Oha ama kanka ne yapıyorsun ya? Oğlum hani şanssızdın sen? Neyse 130 yapıyorum. Şöyle birine vurayım, 6. Tamam. 2 vurur musun? Güzel. 2 istedim. Sakin ol. Kanka bu ne ya? Battık ya. Harbiden battık. Bu işin sonu belli. Al işte. Hep bir tay. Hep bir böyle 4'e 3. Bu ne tay kanka? Bu ne tay ya? Bu ne tay abi? Al işte 3'e de 2. Al 3'e de 1 kanka. 3'e de 1 kanka. Şurayı aç ya. Şurayı aç ya. Vallahi bunu aldım ya. Daha dakika bir. Sinirleniyorsun abi. Sabahın 7'si 8'i ne yapıyorsun abi ya? Hata bende kardeşim, hata bende. Girmeyeceğim de işte. Şu seriyi artık bir sonlandıralım diyorum. Sonlanmıyor. Sonlandıralım diyorum. Sonlanmıyor. Ne yapayım abi ben? Ne yapayım yani? Allah için go ya. Allah için go. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya? Her yerde sıfır var anasını satayım. 3 BGL bastım, ne yapayım? En azından clear yiyeceksek yiyelim. Çünkü ben bunu aldım. Neden bunu aldım diyeceksin. Çünkü kardeşim ben <laughs> suspend yedim bundan önce. 5'e 5 zaten belliydi, ben biliyordum, o yüzden sevinemem. Çok güzel. Of of ya, 150 DL'ye de sevinemiyorum ki kanka. Ben bundan önce bir suspend yedim. 15 BGL vardı zaten kenarda. Yani bunu 30 yapsak ben yine böyle çok bir kârda olmayacağım. 45 falan yapmamız gerekiyor. Kanka sen niye bu kadar iyi vuruyorsun? Sen niye bu kadar iyi vuruyorsun ya? Oğlum kafayı yiyeceğim ha. Şuraları biraz temizleyek ya. Şimdi 250 atayım. Ne yapayım abi, ne yapayım ya. Oh be sonunda abi. Ya kanka of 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 ya. Oğlum niye 2 attığında ben 1 atıyorum? Vallahi kafayı yiyeceğim ha. Vallahi kafayı yiyeceğim. Ya sevinemiyorum, sevinemiyorum anasını satayım. Aa vallahi yeter ya. Bu ne oğlum? Bu ne ya? Neyse sakin olalım bakalım bir. Biraz sakin olalım. Ben normalde bu kadar gerilen adam da değilim. Biliyorsun. Şimdi 225 atalım. Tamam mı? Vallahi 7 ile falan başladık yani şu seriye. Gerçekten can sıkıcı bir şey. Sevinme kanka. Niye seviniyorsun ki? Ağlamayına meme yok işte. Drop. Neyse inancımızı yitirmeyelim yine de. Bir tane meme var ya. <laughs> Bu devamlı bir kaya taşıyan değil. <laughs> Bu sefer kaya taşıyan değil kardeşim. Bu sefer diğeri. Bir tane de böyle devamlı kazı yapan bir tane meme var. Ondan sonra bir bakıyorsun kardeşim. Gidiyor şeyi buluyor. Elması buluyor. Diğeri de tam elması bulacakken arkasına dönmüş. Biliyorsun o mimi. Pardon diyor. Sorun yok. Bir daha olmasın yeter. Bak bunu dedim ya, kesin bir daha olacak. 125, 120 atayım ben.
Aynı onun gibiyiz biz de. Ben hissediyorum. Büyük bir comeback'in ucundayız. Biraz daha devam etmemiz lazım. Çok çok az daha. Şöyle de alalım. Tamam, nötre doğru gidiyoruz. Güzel bir comeback. Şunu da winlersem çok mutlu olacağım. Yani çok değil belki ama mutlu olacağım kanka. Şuraya 0 verir misin? 0. Heh. Adam 9 attı ya, 9-8. Adam 9 attı. Çünkü adam 2 atsa biz 2-1 atıyoruz. Vallahi çok acayip kankacığım. Çok acayip. <laughs> Vallahi çok acayip. Kafayı yersin kankacığım. Al, adam 8 attı. 6, 5, 9. Güzel. Yo yo 9 yok. Adam 8 atarsa 8'e kadar atabiliriz. Şimdi 190 atıyorum. Kanka adam 4 atınca 3-2 işte ya. Oğlum vallahi kafayı yiyeceğim ya. Nasıl olabilir böyle bir şey oğlum? Lütfen 2-3 gelmesin artık ya. Geliyor kanka, geliyor. Ne yapsan ne etsen geliyor. Şimdi kaç atsak ya? 125 atayım bari. 3 vurur musun? Yok vurmazsın, tamam. Ben vururum kanka 3'ü ya. Oğlum yeter ya. Of yeter kanka ya. Ya bunu aldım ya. Bir şey diyesim de gelmiyor ki artık. Vallahi ne desem boş. Bu madenlerin tam ucunda duran adam aslında bir onun da felsefi şeyi var. Yo yo. <laughs> Ona filozoflar bir şey dememiş de. Onun bir anlamı var. O stoacılığı temsil ediyor kardeşim. Her ne yaparsan yap, eylemin kendisi önemlidir diye bir laf vardır. Yani kontrol edemediğin şeye üzülmeyeceksin. Öyle bir şey. Önemli olan işte giriyor musun? Giriyorsun. Sonucu boş ver. Girdim, denedim demek önemli. Şimdi 300, 300 değil de 200 200 basalım 350 ya, yapacak bir şey yok. Şuna bak kanka, adam nasıl bu kadar şanslı ya? Oğlum vallahi kafayı yiyeceğim ya. Şuna bak kanka, bu ne oğlum? Ya vallahi 4 basıyorum ya. 4 basacağım, uğraşmayacağım. Vur 0-8. Yok kanka ben 4'e yemin ederim şu an 4'e var ya, 4 atabileceğimi bile inanmıyorum ya. Gerçekten 2-3 falan atacağım. Allah'ım ya Rabbim kanka ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse bakalım. Go 2 diyelim şöyle. Go 2. Ya da neyse tamam, açtı artık. Tamam. Tamam. Belli yani. 3 atalım. Vurur musun? 4. Tamam. 5. Heh. Ya bari şuraya 2 verme ya. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Yemin ederim ya şuna dua ediyorum. 5'e dua eder oldum. Çok acayip değil mi sence de kankacığım? Ama adam vururken 9. Bak adam 9 vurunca ben niye 9? Ya kafayı yedim, basıyorum 3. Bitireceğim bu videoyu burada ya. Bu videoyu bitireceğim burada. Çok güzel. Bitmiyor da bitmiyor da. Tam ucundan geri dönüyoruz. Tam ucundan geri dönüyoruz. Bunu aldım.
Bunu aldım. Ver bana bir ver artık. Bana bir ver, ben de bitireyim artık. 450'nin yarısı kaç? 225. Tamam. 9 atar mısın? Çok tatlısın. Tamam. Tamam. 7. Çok güzel. Evet kardeşim, bu videoda bitti böyle. Yani canımız sıkıldı açıkçası. Bilmiyorum abi, buradaki adminler çok şanslı. Yani gördünüz kaça kaç girdiğimi de gördünüz. Biraz neyse bu videonun sonunda böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Yani belliydi, fazla kaşındık. 20'ye 2 kere falan çıktık. 25'te mi ne çıkmalı mıydık bilmiyorum ama. Luzladık. Sonraki yayında etkinlikte kardeşim görüşmek üzere. Tamam mı? Seviliyorsun, sayılıyorsun. Sen böyle şeyler deneme. Sen stoacı ol ama yani denedim üzüldüm deme. Denedim mutluyum de. Artık görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.